Abdülhey, dur! Abdülhey!
Polat abi öldürmeye gelecekler on dakika sonra.
İşkenceye girdiğinizde en güzel şeyleri düşünün demişlerdi. Hiçbir soruya cevap vermemek için sadece tek şeye kilitlenin. Tek bir anı düşündüm. Dayanabilmek için tek bir kavuşma anını. Sizlerle kavuştuğum anı.
Kavuştuk işte Abdülhey. Kavuştuk işte. Bize ayrılık yok. Bize ölüm yok. Bize acı yok. Biz sevdiğimiz kimseyi toprağa gömmedik. Yüreğimize gömdük. Oradan çıkarmadıkça bu saydıklarının hiçbiri yok Abdülhey. Hiçbiri.
Tuncay Bey ve Memati Bey olmadığına göre komuta sizde Abdülhey Bey. Emirlerinizi bekliyorum.
Başka kimse yok mu?
Herkesi aldılar.
Hocam sen de git.
Bir yardımım olacaksa...
Araba lazım. Arabanı bize verir misin?
Tabii, ne demek?
Anahtar sende kalsın. Arabayı arka çıkışa getir.
Hı hı. Yürüyebilecek misin?
Yürüyeceğim.
Yürü yürü. Gel gel. Yavaş yavaş, acele etme, acele edersek. Ölü var, bekletmeyelim lütfen, çıkın. Ölümüz var.
Nereye gidiyorsunuz?
Cenazemizi aldık çıkıyoruz.
Kardeşim burada ne işiniz var? Çıkış bu tarafta değil.
Bir Allah rahmet eylesin der insan. Biz ne bilelim çıkış nerede? Bizim burada ocağımız sönmüş. Sen ne diyorsun?
Başınız sağ olsun. Bir üst kata çıkalım buyurun. Lan kıpırdamayın. Açın o çarşafı. Aç! Aç dedim.
Allah Allah. Bu bizim ölü değil.
Konuşmayın lan. Geç. Geç. Sen de, sen de. Dönün yüzünüzü. Kaldırın ellerinizi. Kaldır.
Çıkmamız lazım. Çabuk. Biraz daha, tamam. Sağ ol hocam. Önemli değil.
Eğer tenzip buyurursanız ben kullanayım efendim.
Abi uyandı.
Neredeyim ben?
Abi yanımızdasın çok şükür.
Memati nerede?
Nereye gidiyoruz? Kardeşim, semt sormuyorum, mekan sormuyorum. Tuvalete gitmem lazım.
Altına yap.
Çiş değil. Kusacağım.
Koskoca Memati baş kusar mı?
Normalde kusmam da midemi bulandırıyorsunuz. Eğer Polat Alemdar'a bir şey olmuşsa sizi burada zevk için dilim dilim doğrarım lan. Kimi arayacağım şimdi ben?
Alo. Ne demek kaçtılar? Her tarafa adam yollayın. Bütün hastaneleri tutun. Gidebilecekleri evleri, ofisleri, her yeri gözaltına tutun. Polat Alemdar meselesi kapanacak.
Nereye gidelim efendim?
Her yer tutulmuştur şimdi. Sen sür Hüsnü Bey. Bir yer bakacağız.
Abinin sırtı kanıyor.
Acilen bir yere karar vermemiz lazım. En azından bir yerde durmamız lazım. Polat Bey'in daha fazla sarsılmaması için.
Ben gidip bir bakayım kimmiş bunlar hanım.
Bey bu saatte hırlı mı hırsız mı belli değil. Neyine bakacaksın?
İşte ona bakacağım. Hırlılar mı hırsızlar mı?
Oo, sus bakayım. Bu çocuğun nesi var bu gece? Oo. Bey, Polat'a ya da çocuklara haber verseydik. Allah'ım Allah'ım sen evlatlarımızı esirge. Memati, Memati.
Evladım siz kimsiniz? Kimlerdensiniz?
Amca biz görevliyiz. Sizinle bir alakası yok.
Bizim evin önündesiniz evladım. Bizimle ilgili bir şikayet mi var? Bir sıkıntı mı var?
Siz evinize girin amca.
Polat'la ilgili bir durum mu?
Gireyim mi sola?
Gir işte bir tarafa.
Hadi bismillah.
Poliklinik.
Gir buyurun.
Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayale Aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet
Geldik bir sakat yere ama.
benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim,
Abinin durumu nasıl?
zehirim
Acil pansuman yapılması lazım. Dinlenmesi lazım.
Ne bileyim, burası da hiç aklıma yatmadı ama.
Hayırdır?
Hastamız var.
Ee, gelin, ne duruyorsunuz?
Sedye var mı?
Var. Biriniz gelsin. Tekim içeride.
Sen ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim,
Doktor yok mu?
Hasta gelince haber veriyorum. Neyi var?
Yaralı. Kanaması var.
Hastaneye neden götürmediniz?
Hastaneden getiriyoruz. Yolda bir daha başladı.
Ahirim sensin.
Evet, şöyle tutalım. Kaldırın. Evet, şuraya. Evet.
Adem, sen arabayı şöyle çek.
Tamam abi.
Kim arıyor?
Bilmem, tanımadığım bir numara. Müsaade ederseniz bakayım mı?
Bak bakalım.
Alo.
Hüsnü sen misin?
Buyurun, benim tanıyamadım.
Memati, Memati.
Bir saniye Memati Bey.
Abi neredesin?
Asıl siz neredesiniz Abdülhey? Abi ne durumda, yanınızda mı?
Evet abi. Bir poliklinikteyiz.
Tamam, anladım orayı. Yerinizi bulamazsam yaklaşınca ararım. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Serum takıyorum. Doktor gelene kadar biraz kendine gelir.
Antibiyotik varsa seruma zerk etseydik.
Bilmediğiniz işe karışmayın kardeşim. Doktoru bekleyelim.
Ben haber vereyim.
Abdülhey,
Efendim abi.
seni ayakta görmek ne güzel.
Birazdan doktor gelecek abi. Sen de kısa zamanda ayağa kalkacaksın.
Alo. Polat Alemdar burada.
Ne iş var oğlum Polat Alemdar'ın orada? İyi olacak hasta doktorun ayağına gelirmiş.